Erkeklerin %85'inin aldatıldıklarını fark edemediğini biliyor muydunuz? Şok edici, değil mi? Ama endişelenmeyin çünkü bugün ilişkinizi algılama şeklinizi tamamen değiştirebilecek bazı önemli içgörüler paylaşacağım. Başlamadan önce kadın zihnini anlama ve aşk hayatınızı dönüştürme konusunda uzman olmak istiyorsanız abone ol düğmesine basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde ilişkinizi kurtarabilecek veya yeni bir ilişki bulmanıza yardımcı olabilecek değerli ipuçlarıyla dolu videolarımın hiçbirini kaçırmazsınız. Şimdi konuya gelelim. Erkekler, dikkatlice dinleyin çünkü ifşa edeceğim şey, kadın davranışının en derin gizemlerini çözmenin anahtarı olabilir. Kadınların gerçek niyetlerini gizlemede usta olduklarını hiç duydunuz mu? Bu sadece bir efsane değil. Aldatma söz konusu olduğunda kadınlar erkeklerden çok daha incelikli ve stratejik olma eğilimindedir. Siz sevgili izleyiciler, sadakatsiz olduğunuzda bariz ipuçları bırakabilirsiniz. Ancak biz kadınlar eylemlerimizi neredeyse sanatsal bir beceriyle gizleme yeteneğine sahibiz. Ama umudunuzu kaybetmeyin. Bugün kadınların aldattıklarında sıklıkla kullandıkları 6 cümleyi açıklayacağım. Çoğu erkeğin fark etmediği cümleler. Ya partnerinizin sözleri ve eylemleri size hiç farkına varmadığınız bir şeyi anlatmaya çalışıyorsa? İlişkinizde neler olup bittiğini gerçekten anlıyor musunuz? Kadınınız bu 6 cümleden herhangi birini hiç söyledi mi ve siz hiçbir şeyden şüphelenmediniz mi? Takipte kalın. Çünkü öğrenmek üzere olduğunuz şey, bir yalan yaşamak ile hayatınızı sonsuza dek değiştirebilecek bir gerçeği ortaya çıkarmak arasındaki fark olabilir. Daha fazla uzatmadan başlayalım. Bir numara. Falanca kişi benim neler yaşadığımı çok iyi anlıyor. Partneriniz sık sık başka birinden, özellikle de hayranlık dolu ve olumlu bir tonda bahsediyorsa bu hemen dikkatinizi çekmelidir. Falanca beni çok iyi anlıyor gibi ifadeler ilk başta zararsız görünebilir ancak genellikle göründüklerinden çok daha fazla ağırlık taşırlar. Bu tür ifadeler onun bu kişiyle duygusal bir bağ kurduğunu ve zamanla derinleşme potansiyeline sahip olduğunu gösterir. Bu ifade sadece sıradan bir karşılaştırma değildir. İlişkinin dışında onunla sizin hissetmediğiniz bir düzeyde ilişki kuran birinin olduğu fikrini gizlice aşılar. Bu duygusal bağ sonunda daha ciddi bir şeye dönüşebilir ve duygusal veya hatta fiziksel bir ilişkiye yol açabilir. Eğer sizi sürekli olarak bu diğer kişiyle karşılaştırıyorsa veya onu aşırı derecede övüyorsa, kim olduklarını ve onun hayatında gerçekten ne gibi bir rol oynadıklarını araştırmak önemlidir.
Bu işaretlere dikkat edin ve çok geç olmadan durumu anlamak için harekete geçin. 2 numara. Endişelenme, sadece birkaç arkadaşımla dışarı çıkıyorum. İlk bakışta bu ifade basit ve anlaşılır bir açıklama gibi görünür. Ancak aldatma söz konusu olduğunda olan bitenin gerçekliğini maskelemek için genellikle masum görünen bahaneler kullanılır. Birisi sadakatsiz olduğunda şüpheyi uzak tutmak için genellikle inandırıcı ancak belirsiz açıklamalara başvurur. Bu özel ifade, göründüğü kadar masum olmayan faaliyetlerde bulunurken onun nerede olduğunu sorgulamanızı engellemek için bir kalkan görevi görebilir. Sık sık bu bahaneyi kullandığını fark ederseniz veya bu gezilerle ilgili hikayelerinde tutarsızlıklar bulursanız, dikkatli olmanız önemlidir. Bu ifadenin tekrarı, planları konusunda netlik eksikliğiyle birleştiğinde bir şeylerin doğru olmadığını gösterebilir. Davranışlardaki bu ince değişikliklerin farkında olun. Çünkü bunlar ilişkinizle ilgili gerçeği ortaya çıkarmanın anahtarını tutabilir. Devam etmeden önce önemli bir mesaj. Hiçbir kadına içinde kontrol edilemez bir arzu yaratan tek bir kısa mesaj göndermeyi hayal ettiniz mi? Zihnini işgal eden, duygularını ateşleyen ve sürekli olarak sizi düşünmesine neden olan o kadar güçlü bir mesaj. Bir erkek arkadaşı olsa veya sizi sadece bir arkadaş olarak görse bile. Bu gizli mesajlar onun duygularına psikolojik olarak dokunmak ve onun ilginizi çekmesini sağlamak için tasarlanmıştır. Uyarı. Bu mesajı bir kadına gönderirseniz o hızla heyecanlanacak ve sizi her ne pahasına olursa olsun görmek için çaresiz kalacaktır. Eğer onun size aşık olmasına hazır değilseniz o zaman bu tekniği kullanmayın. Bu manyetik mesajlara anında erişmek ve onu size takıntılı hale getirmek, sizi bir daha görebileceği zamanı özlemle beklemesini ve gece gündüz sizi hayal etmesini sağlamak için aşağıdaki ilk bağlantıya tıklayın. Üçüncüsü, kendim için daha fazla alana ihtiyacım var. Eşiniz size daha fazla alana ihtiyacı olduğunu söylediğinde, bu ilk başta kişisel denge için makul bir istek gibi gelebilir. Ancak aslında ne demek istediğini daha derinlemesine araştırmak önemlidir. Birçok durumda bu ifade mesafe yaratmak ve evden uzakta daha fazla zaman geçirmek için bir bahane olarak kullanılır, muhtemelen başka biriyle ve herhangi bir alarm zilleri çalmadan. Bu alan arzusu masum bir kendini keşfetme isteği gibi görünebilir. Ancak artan bir duygusal veya fiziksel kopuş olarak ortaya çıkarsa, o zaman açık bir uyarı işaretidir.
Bu yeni kazanılan bağımsızlığın sizi dışlayan faaliyetlere yol açıp açmadığını veya sizinle genel etkileşiminin değişmeye başlayıp başlamadığını gözlemleyin. Bu alanın iletişimden veya yakınlıktan kaçınmak için uygun bir bahane olarak kullanılıp kullanılmadığına dikkat edin. Çünkü bunun ilişkiniz için ciddi sonuçları olabilir. Dördüncüsü, bu gece geç saatlere kadar çalışıyorum. Devamsızlık için en yaygın ve uygun gerekçelerden biri iştir. Partneriniz aniden sık sık geç saatlere kadar çalıştığını söylemeye başlarsa, daha fazla araştırma yapmaya değer olabilir. Bu bahane makul görünse de, bazen uzun süreli devamsızlıklar, gizli toplantılar veya hatta gizli bir ilişki için bir bahane olabilir. Bu açıklama bir kalıp haline gelirse, küçük ayrıntılara dikkat edin. İşini sorduğunuzda nasıl tepki verdiği, açıklamalarında tutarsızlıklar olup olmadığı ve bu sözde fazla mesai vardiyalarının diğer şüpheli davranışlarla uyumlu olup olmadığı. Tepkileri ve merakınızı ele alma biçimi, kelimelerinin asla ortaya koyamayacağı kadar çok şey ortaya çıkarabilir. 5 numara. Sanırım biraz ayrı kalmaya ihtiyacımız var. Bir kadın ara vermeyi önerdiğinde, bu ilişki sorunlarını çözmek için gerçek bir girişim gibi görünebilir. Ancak birçok durumda bu ifade hem duygusal hem de fiziksel alan yaratmanın stratejik bir yoludur ve bir ilişkinin müdahale olmadan gelişmesine izin verir. Bu istek, tepkinizi ölçmek, gelecekteki kararlar için sahneyi hazırlamak veya hatta yaşayabileceği suçluluk duygusunu azaltmak için bir yöntem olabilir. Bu ani ayrılık ihtiyacı, daha önce önemli bir çatışma olmadan birdenbire ortaya çıkarsa daha derin sorunlara işaret ediyor olabilir. Bu isteğin yüzleşmeyi en aza indirirken ilişkiden gizlice çıkmanın bir yolu olup olmadığına dikkat edin. 6. madde, benden daha iyisini hak ediyorsun. Bu ifade genellikle suçluluk, pişmanlık veya vicdanını temizleme girişiminden kaynaklanan duygusal bir ağırlık taşır. Partneriniz bu sözleri söylerse, bu özellikle sadakatsizlik olmak üzere yanlış bir şeyi kabul etmenin dolaylı bir yolu olabilir. Bunu söyleyerek eylemlerini gizlice haklı çıkarırken aynı zamanda nihai bir ayrılığın zeminini hazırlıyor olabilir. Alçak gönüllülük veya öz farkındalık ifadesi gibi görünen şey, gerçekte ihaneti doğrudan kabul etmekten kaçınmanın bir yolu olabilir. Bu ifadeyi duyarsanız, bunun arkasında daha derin bir anlam olabileceğini düşünün, sahtekarlığı veya yanlış olduğunu bildiği gizli eylemleri ima eden bir anlam.